Yağız'la Yağız'la tabii ki de Yağız'ın yaptığı şeyi biraz suda anlamıştırsınız. Gemi yapacağız. Yaratıcı moddayız. Ben de gemi...
Eymen sen farklı ben farklı yapacağım. En güzel gemi hangisi olacak yorumları yazın.
Tamam. O öyle olmasın ya. Tamam, ben de yardım edeceğim sana.
Hayır yardım etme.
Hayır ya.
Kendi gemi.
Aa. Ya yapı kapışması çok sevmiyorum ben.
Oğlum yapı kapışmasını herkes seviyor ama.
Ya ben seviyorum da yapılarda çok iyi değilim.
Oğlum bence sen hiç yapma, beni izle.
Tamam, ben süslüyorum sadece, bir şey yapmıyorum.
Oğlum yapma yapma yapma. Hayır böyle kalacak.
Hayır, şurayı süslüyorum.
Bu zemin böyle kalacak.
O zaman o çizgiyi bozma bari.
Geminin altı,
Lüks görünür.
geminin, geminin altı böyle olur.
Çıkarım çıkarım çıkarım.
Oğlum kendi gemini yap ya.
Çıkıyorum.
Çıkma küserim. Küstüm o zaman.
Çıkmadım ki. O zaman süsleyeceğiz buraları. Yok, yok silerim sunucuyu.
Tamam merak etme süsleyeceğiz ki. Oğlum süsleyeceğiz merak etme sen de ne çıktım ben. Oğlum benim gördüğüm şeye hemen gel. Hemen gel.
Ne oldu?
Oğlum bir de tutan bir tane e, şey gördüm ya boğulmuş. Yanıma gel. Bak.
Al bakayım olmuş. Olta tutuyor elinde. Ben tekne yapacağım. Bak e, bu Titanic gibi olsun, tekne de olsun, tamam. Yanlarında tekne olsun.
Hayır gemi gemi.
Tamam. O zaman kurtarma teknesi yapayım bu tarafa da.
Bildiğin gemi yap.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Şurada koydum. Ben kurtar.
Ama ben Titanic yapmayacağım ki. Bambaşka bir gemi yap.
Hayır, Titanic gibi olsun yani. O, o yüzden dedim. Titanic olmayacak.
Titanic'in aynı renkleri olmayacak ama.
Ne? Aynı renk yapmıyorum.
Evet Titanic'le aynı renk.
Tatlıdan oluyor ya şeyler. Tekneler.
Evet güzel olacak ama.
Ya ben tek...
Videonun sonu.
Ya ben aslında yapıda iyiyim de. Yani.
Hayatta kalmadı o videonu izledim. O çok güzeldi ya.
Yasir'le mi?
Hayır hayır hayatta kalmadı bir ev yaptın ya.
Hayatta kalmada. Aa evet, o güzel.
Onun gibi yapabilirsin.
Nasıl yapmıştım ben o videoyu hatırlamıyorum. Tamam, ben tekne yapıyorum bu arada. Kurtarma teknesi.
Ama biraz daha güzel yap ya.
Güzel yapıyorum. Daha ne kadar yapayım? Şu kayık şeyini de yapacağım zaten. Onun için...
Şey.
Ha, onun için şey çit lazım. Çit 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 çit. Çok güzel yapacağım, merak etme.
Böyle.
Sen ben sen kralsın, ben çalışanım oldu.
Tamam. Sana güzel bir oda vereceğim, merak etme.
Vallahi nasıl yapıyorum aklıma da gelmiyor da. Böyle sallıyorum bir şeyler. Sallamıyorum da yapıyorum işte güzel.
Dünyanın en güzel gemisi oluyor.
Oo, ne yaptın sen? Görmeyeni nasıl yapmış? Ya iki dakikada her şeyi şaşırtıyorsun bütün insanı ya.
Sea of Ocean.
Tamam ben kurtarma teknesini <laughs> yaptım. Biraz komik bir şeye benzedi ama. Lan bununla kaçarsın. <laughs> Sandık da koyayım dur. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Crafting alalım. <laughs> Yatak al. <laughs> Her şeyi salladım neredeyse. Yatağımızı da aldık. Fırınımızı da alalım. Aç kalmayız. <laughs> Kömür de alalım. Bütün bankayı soydum neredeyse. Bütün envanteri. Yemek de alalım. Hacım yemeği bu. Hacım biftek olacak yemekte biftek. Burası yemek tarafı. Yatma yemek tarafı falan. Burada yatacağız böyle.
Eymen ol, güzel oluyor mu?
Güzel oluyor bence bana göre.
Bak. Ama hiç bakmıyorsun.
Oğlum sen sen mimar ol ha. Bu ne? Ya insan bu kadar güzel gemi yapabilir mi? Benim yaptığım gemiye bak, senin yaptığın gemiye bak. Yanında bebek gibi duruyor. San
Merak etme, kurtarma plikaları da yaptım.
Yaptım ben zaten bir tane.
Part ikiyi de yap. Bunun part ikisini de yap.
Yapacağım tabii. Bu arada Yağız, bir sürprizim var sana. Dur bir yanıma gel. Şu teknenin bindiğim tarafa bin, geldiğim tarafa. Gel. Şuraya gel. Dur. Al şu tekneyi. Kurtarma teknesi yaparsın. Şu arkandaki tekneyi. Ya da o değil, şunu al şunu. <laughs> Aşağı düştü.
Sen yapma bence ya. Sen yapma ya. Ben yaparım, merak etme.
Ya burada öylesine bir yaşayacağız maşayacağız. Nasıl gitsin zaten. Ya şöyle bir mod var mı? Yaptığımız gemiler gidebiliyor mu?
Hayır, gidemiyor maalesef. Gitse çok güzel olur.
Mo- öyle bir mod var mı?
Var galiba.
Yapsana o modu, çok iyi olur.
Ama şu an yapamam maalesef.
Niye?
Şu an yapamam.
Niye şu an yapamazsın? Tamam, o zaman gemilerimizi yaptıktan sonra o modu yaparsın. Öyle olur değil mi?
Hı, bir bakarım belki yoktur. Ben olmaya da bilir, tamam mı?
Evet, olmayabilir çünkü öyle. <laughs> Bu bilgisayar modu sanki. Bilgisayar modu değil bu. Bilgisayardan oynamıyoruz arkadaşlar biz. Ya atsam?
Ama sen bilgisayardan oynuyormuş gibisin.
Yo, ben bilgisayardan oynamıyorum. Ne bilgisayardan oynayacağım ben?
Ay bilgisayar bir, bir hmm, klasik falan bir şey var.